Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Messi Runner oynayacağız bugün. Nasıl bir oyun olduğunu ben de bilmiyorum. Daha yeni yeni deneyeceğim. Ne diyoruz? Story diyelim. Latin Amerika. Kardeşim oynamıştı benden önce azıcık. Play. Oo, güzelmiş. Ne olduğunu anlamadım. Bir kez daha deneyelim. Şunların üstünden atlayabiliyor muyuz? Oo, güzelmiş. İki kez yukarı doğru yapınca arkadaşlar o arabaların tahtaların üstünden çıkıyor. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Hatta şu anda rastgele şutlar çekiyorum. Aa. Ben ben oynuyorum bu oyunu. Tam anlayamadım nasıl bir şey. Ama azıcık çözdüm gibi. Burada şut mu çekiyor öyle yapınca? Yok. Oh. Oh. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Takipte kalın. Hoşça.